Çok mutsuzum. Yaşamak istemiyorum. Hiçbir şey bana zevk vermiyor. Her şey bomboş geliyor. İntiharı düşünüyorum. Acaba nasıl intihar etsem? İlaç içsem, kendimi vursam, atlasam, pencereden, balkondan atlasam nasıl olur, nasıl ölürüm, acı çeker miyim? Ama zaten bir kere denedim, ilaç içtim. Kurtardılar beni. Annem babam olmasa bir dakika burada durmam, bir dakika bu dünyada durmam. Ama neden böyle hissediyorum onu da bilmiyorum. Aynı zamanda intihar etmek de istemiyorum. Yani bu düşünceden kurtulmak istiyorum. Ama aynı zamanda dünyada durmak istemiyorum. Böyle çok karmaşık duygular içerisindeyim.
Sürekli intiharı düşünme aslında depresyonda gördüğümüz bir durum. Zaten depresyonda en fazla gördüğümüz intiharların maalesef ölüme kadar varması psikiyatride en çok üzüldüğümüz ve en çok çaresiz kaldığımız durum. Tabii intihar her yaşta farklı nedenle ortaya çıkar. Çocuklarda görmüyoruz ama gençlerde özellikle aileye öfkeyle, arkadaşlarını kaybetmenin üzüntüsüyle ve sonraki her yaşta da kişinin yaşadığı problemlerle ve sonunda ortaya çıkan depresyonla gündeme gelmektedir. Onun için intihar bir sonuçtur. Eğer depresyonu tedavi ediyorsak, kişinin mutsuzluğunu atıyorsak intihar düşüncesi de ortadan kalkacaktır. Ama her intihar sözünün mutlaka ciddiye alınması gerekir.